Mağlup Heraklius'un kumandanı karşısında Heraklius'un itablarına karşı şöyle cevap veriyor. O diyordu ki kumandanla, şu bir avuç çölden kalkıp gelen baldırı çıplak Araplar haşa ve kella. İnsanlığın muallimleri, rehberleri, mürşitleri. Ama öyle diyordu. Bunlar karşısında bozgun bozgun üstüne artık bozgun bile bozguna uğradı. Bozgun bile sizden haya ediyor. Hükümdarım dedi. Bunlar gece sabaha kadar namaz kılıyorlar. Sabahlara kadar ibadet ediyorlar. Arı kovanın başındasın gibi kendisini hissediyorsun. Durmadan ötüyorlar. Leyli bunlar. Hepsi leyli, sabaha kadar vızıldayıp duruyorlar. Allah diyorlar. Resulullah diyorlar. Rahman diyorlar. Rahim diyorlar. Biz bir zaman diyorduk, kader yolumuza su serpmişti ve yükseliyorduk. Bunlar zinadan kaçınıyorlar. Bunlar içkiden kaçınıyorlar. Ahlaksızlığa kapılarını kapamışlar. Onun için Allah dün bize, bugün onlara. Bugün onların elinden tutmuş, beyhude uğraşmak, uğraşmak beyhudedir, uğraşmayalım diyor.